Şimdi buradaki işlemi anlatır mısın? Ne oldu? Olay ne?
Şimdi e, silaj dikkat ettiysen çok böyle yükseldi. Bazı yerler yüksek, bazı yerler uçlar özellikle alçak kalıyor. E, seviyeyi eşitlemeye çalışıyor şu anda. Ve ondan sonra da tekrar e, biraz düzelttikten sonra yine sıkılaşacak. Üzerinden geçecek tekerleriyle yine sıkılaştıracak. Bu işlemi
Sıkılaştırmasa ne olacak? Daha önce söylemiştim, bir daha söyle.
bozuluyor. Bozuluyor çünkü. E, bunu eğer sıkmazsan, iyi pres yapmazsan hava kalıyor içinde. O zaman da bozulma yapıyor içten içe, küf yapıyor. Bu sefer de belli bir kısmını çöpe atmak zorunda kalıyorsun.
Peki hayvan şimdi yese ne olacak?
Bunu yediği zaman bağırsağa dokunuyor. Bunu e, ya bir müddet e, yani bir kırk beş gün bunu e, bu şekilde gömmen gerekiyor.
Kaç gün böyle kalması lazım?
Havayla temasını kesmen gerekiyor.
Turşu mu diyorsunuz buna?
Yani turşu gibi, e, yani öyle düşünmek lazım. Yeşil zeytin gibi.
Islatıyorlar mı?
Yok, ıslatmıyorlar, ıslatmıyorlar.
Islatmıyor.
Güzelce.
Brandanın altında mı? Naylon altında mı kalacak?
Evet, sıkıştırıp e, bir brandayla e, bunun havayla temasını kesip böyle kırk beş gün, altmış, e, kırk beş gün, altmış gün gibi e, bekletmen gerekiyor.
Tamam, şurada kaç tane hayvan var şu anda?
Şu an burada yaklaşık elli civarı bir e, hayvan var.
Peki kaç dönüm araziden topladık biz bunları?
Bunu yirmi dönüm araziden topladık şu anda. E, ama tabii ki
Bu yirmi dönüm arazi bu elli hayvana kaç gün gidecek?
bu e, elli hayvana e, yirmi dönüm araziden yaptığımız mısır e, takriben beş ay e, yetmesini öngörüyoruz. beş ay boyunca bunu e, işte e, yulafla, e, arpayla e, karıştırarak vereceğiz, yedireceğiz.
Ne işe yarıyor?
Bu
Vermezsen hayvanda ne eksik olacak?
ne eksik olur? Süt bir defa düşüyor. Bir defa yaklaşık olarak e, yüzde otuzlara varan bir e, süt verimi düşüşü oluyor. E, sonra et tabii ki e, yine e, kas kütlesi artıyor hayvanın. Et kütlesi artıyor yani.
Daha çok süte yönelik bir şey mi?
Ya tabii ki öncelik süt, çünkü yeşil olduğu için
Bunu vermeden önce bir hayvan kaç kilo süt veriyor günde?
yirmi kilo diyelim.
Bunu verdikten sonra
otuz kiloya kadar çıkabiliyor.
on kilo artıyor.
on kilo.
Ha.
Evet, yani e, bu varken otuz veriyor, vermediğinde yirmiye düşüyor örneğin.
Sonra örtmesini göreceğiz.
Sonra örtülüyor. Yarın örtülecek. Yarın örtülecek.